Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aziz ve muhterem Müslümanlar, Allah'ın selamı, selameti, rahmeti ve bereketi ve mağfireti cümleten üzerinize olsun. Amin. İmam Gazali tövbeyi Allah ve kul arasındaki perdeyi kaldıran, Allah'a yaklaştıran, gönül perdesini temizleyip imanı cilalayan bir duygu, davranış ve fiil olarak tanımlıyor. Nasıl tövbe edilir sorusuna ise en güzel cevabı Kur'an-ı Kerim'in bizzat kendisi Adem Aleyhisselam, Nuh Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam ve Yunus Aleyhisselam gibi peygamberlerin kıssalarında geçen tövbe örneklerini bizlere göstererek öğretmektedir. Tövbenin değişik şekilleri ve dört aşaması vardır. Bunlar düşünce, duygu, söz ve fiildir. Tövbe bir iç muhasebe olduğu için evvelinde düşünce ile başlar. Düşünce hata veya eksikliklerinin farkında olup bu durumu duyguya, yani pişmanlık hissiyatına iletir. Bunun üzerine insan bu hissiyatını Allah'a karşı Kur'an'ın yardımıyla dile getirir, namaz kılarak, Kur'an okuyarak ve en az bunlar kadar önemli olan iyi davranış ve hayır çalışmalarıyla affı için ibadet ve niyazda bulunur. Yapılan iyilik o kadar önemlidir ki sahabeden Ebu Zer radıyallahu anh bu konuda bizlere en güzel örnek olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle bir rivayette bulunur. Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem yanına gittim. O da ona, "Ya Resulullah, bana yapınca cennete yaklaşacağım, cehennemden uzaklaşacağım bir amel öğret" diye rica ettim. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, "Bir kötülük yaptığın zaman ardından hemen bir iyilik yap. Bunu yaparsan 10 misli sevap alırsın" buyurdu. Değerli Müslüman kardeşlerim, demek ki iyilik yapmak böylelikle tövbenin önemli bir parçası olmuş oluyor. Tövbe etmenin öneminin altını çizen diğer bir hadis-i şerifte de şudur. Müslim'in rivayetinde Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Nefsim elinde olana yemin ederim ki eğer günah işleyip tövbe ediyor olmasaydınız Allah sizi kaldırıp sizin yerinize günah işleyen ve Allah'tan istiğfar edip Allah'ın da onları mağfiret edeceği bir kavim getirirdi.
Bu yüzden değerli Müslüman kardeşlerim, özellikle iyiliklerin sevabı kat kat mislisine katlandığı Ramazan ayında gündüz ve geceler tövbe ile süslenmeli, namazlarda huşuya dikkat edilmeli ve her daim iç muhasebe yapılmalıdır. Mümin yukarıda belirttiğimiz tövbe aşamalarının hepsinden geçerek bunlardan istifade etmeli ve Ramazan dışında da kendisini güzel bir haslet olarak tövbe etmeye alıştırmalıdır. Allah bizleri her türlü maddi ve manevi kirlerden temizlenenlerden ve çok çok tövbe edenlerden eylesin. Rabbim bizlerin ve geçmişlerimizin günahlarını affı mağfiret eylesin. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minel zalimin. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri affı mağfiret eyle. Amin. Bi rahmetike erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.